Kimya biliminde element atomları sembollerle, bileşikler ise formüllerle gösterilmektedir. Bundaki amaç yukarıdakilerden hangileri olabilir? bir. Dünyada ortak bir kimya dilinin oluşmasını sağlamak. Örneğin arkadaşlar şöyle bir şey söyleyebiliriz. H iki O diye yazdığımız şey dünyanın her yerinde aynı anlama geliyordur. Yalnız ülkemizde buna biz su deriz. E, İngilizce'de bakacak olursak buna water derler. Devamında mesela Almanca'da bakacak olursak Wasser diye yazarlar. Yani şöyle yanlış söylemiş olabilirim ama şu şekilde yazılıyor. Dolayısıyla başka bir ülkeye gidip su istiyorum dediğin zaman anlamazlar. Ama H iki O olarak gösterirsen, yani kimya biliyorlarsa sana karşına su getirecekler diyeceğiz. Dolayısıyla dünyada ortak bir dil oluşturuluyor. Bunun sayesinde bu ifade benim için doğru olacak. Dünyadaki ismi de ne geçecek? Genelde dihidrojen monoksit olarak geçer su diyelim. Bilimsel iletişimi kolaylaştırmak, dünyanın neresine gidersen git H iki O dediğinde aynı şekilde karşılığını verecekler. Kimyasal tepkimelerin daha kolay ifade edilmelerini sağlamak, hangilerinin tepkimeye girip girmediğini dünyanın neresine giderseniz gidin ortak dil kullandığınız için kimyacı her yerde aynı işlemi yapacaktır diyeceğiz. Dolayısıyla bir iki üç olabilir. Cevabımız Edirne gelecektir. Dünyada ortak bir bilim dili oluşturmak amacıyla elementler sembollerle ifade edilmektedir. Bu konuda öncülük ederek elementleri ilk defa günümüzdeki sembol anlayışıyla gösteren İsveçli bilim insanı kimdir? Aşağıdaki insanları inceleyecek olursak arkadaşlar birçok buluşa imza atmışlardır diyebiliriz. Örneğin Lavoisier kütlenin korunum kanunu ile ortaya çıkmaktadır. Birçok başka buluşu da vardır. Devamında John Dalton genellikle katlı oranlar kanunu ile ortaya çıkar ya da basınç hacim ilişkisini bulan kişidir diyeceğiz. Bu ifade de gelecek. Friedrich Wöhler anorganik maddeden organik madde ürettiği için organik kimyanın babası olarak adlandırılır. Bu ifade de gitti. Cevabımıza geldik, Berzelius. Berzelius arkadaşlar Latince ilk harflerini benzeri varsa ilk iki harfini kullanmamızı önermiştir. Dolayısıyla arkadaşlar aradığımız cevap olacak. Robert Boyle ise Kuşkucu Kimyager kitabında da adlandırıldığı üzere Aristo'nun iki bin yıllık teoremini çürüten kişidir. Dolayısıyla bu ifade olmayacak arkadaşlar. Cevabımız Denizli gelecek. Aşağıdaki tabloda bazı elementler ve sembolleri verilmiştir. Buna göre tablodaki element sembol eşleştirmelerinden kaç tanesi yanlıştır? bir. Helyum. Helyum arkadaşlar yazım olarak Latincesiyle aynıdır neredeyse. Dolayısıyla ilk iki harfini veya ilk harfini kullanacağız. İlk harfini alırsak hidrojene benzediği için ilk iki harfini alacağız ve H E olarak yazacağız. Bu ifade doğru. Potasyum dediği arkadaşlar Latince ismi değil. Latince ismi bunun ne diyorduk? Kalyum olarak gösteriyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar K harfi olması lazım. Bu ifade P ile göstermiş. Peki P ne derseniz fosfordur. Yani fosforus. Onun yazımı da şöyle olacak. P'yi gösterecek olursak Hemen yazalım arkadaşlar. Fosforus diye şöyle <laughs> kodlayacağız. Fosforus. Devam edelim. Demir ferrumdur. Dolayısıyla ilk iki harfi latincesi doğrudur. Şu yanlıştı. Magnezyum yanda verdiği yalnız bu ifade yanlış olacak. Manganı vermiş arkadaşlar. Magnezyum M G ile gösterilecek diyeceğiz. Bu ifade gitti. Son olarak bor demiş. Yalnız bromu yazmış arkadaşlar. Brom bu. Devamında bor olması için ilk harfini kullanmamız gerekecek. Yani kaç tanesi yanlış oldu? üç tanesi yanlış geldi. Cevabımız Ceyhan çıktı. Bir maddeye ait özelliklerden hangileri o maddenin element olduğunu tek başına kanıtlar? Bakacak olursak bir, saf olması. Öncelikle madde ikiye ayrılır arkadaşlar. Şöyle yazalım. Saf maddeler ve saf olmayan maddeler diye gösterelim. Dolayısıyla devamında inceleyecek olursak arkadaşlar, elementler saf maddedir, bileşikler saf maddedir. Olmayan kim? Karışımlar kalacak. Dolayısıyla element tek başına saf olması kanıtlamaz çünkü bileşik olabilir diyeceğiz. Bu öncül gitti. Tek cins atomlardan oluşması. Evet, elementleri yazacak olursak örneğin demir elementi, bütün atomları demir, demir, demir. Devamında arkadaşlar bakır yazacak olursak hepsi aynı. Veya arkadaşlar hidrojen yazacak olursak hepsi hidrojen. Dolayısıyla bu tek başına kanıtlayabilir. Devamında yanına başka bir şey koyarsan, mesela şurada olduğu gibi farklı bir atom koyarsan, yani bak tek cins dedi, farklı cins koyarsan o bileşik olur veya karışım olur diyeceğiz. Dolayısıyla bu öncül tek başına sağladı. Homojen olması da sağlamaz. Çünkü arkadaşlar unutmayın, elementler doğru homojendir. Tek tip bir görüntüsü vardır, doğru. Yanına bir şey yazayım, bileşik. Bileşiklerde de tek tip bir görüntü var. Hepsi H iki O. Net bir görüntüsü oluşuyor. Yanına hatta bir tane daha yazayım arkadaşlar, şu. Tuzlu su. Yani ne demek oluyor bu? Bu bir karışım. Karışımlarda arkadaşlar ikiye ayrılacak. Biz bunu onu da ikiye ayırarak gösterelim şöyle. Heterojen ve homojen karışımlarımız var. Homojen karışımlarımız yani tek tip bir görüntüye ait olanlar. Tuzlu su dediğin bakacak olursan üstü de tuzlu su, altı da en altı da tuzlu su. Yani çözücü ve çözünen. Burada arkadaşlar bakacak olursak çözücümüz su, çözünen de tuz olduğu için çözeltilerde homojen karışımlardır. Dolayısıyla homojen olması net bir kanıt değildir diyeceğiz. İfademize bakacak olursak hangisi tek başına kanıtladı? Yalnız iki Bursa kanıtladı diyeceğiz. Sadık öğretmen bir öğrenciden tahtaya sembolü K ile başlayan elementleri yazmasını istiyor. Kalsiyum, karbon, kurşun, krom ve potasyum yazılıyor. Öğrenci tahtaya yukarıdaki elementlerin isimlerini yazıyor. Buna göre öğrencinin yazdığı elementlerden kaç tanesinin sembolü K ile başlar? Bakacak olursanız arkadaşlar direkt dört tanesini alabilirsiniz dersek yanlış olacaktır. Çünkü arkadaşlar bizim burada yazılanı değil de Latince harflerini alarak sembollerini türetiyoruz. Dolayısıyla sembollerini yazalım. Kalsiyum dediğimiz ifade arkadaşlar calcium diye yazdığımız ifade olacak. Dolayısıyla C A ilk sembolü olacak. Bu ifade gitti. Karbon dediği karbonyum, yani şöyle carbon diye yazacağız. Bunun da ilk harfi C oldu. Bu da gitti. Devamında kurşun dediği plumbattır latincesi. Dolayısıyla arkadaşlar biz bunun ilk harflerini alırsak P B olarak almamız gerekiyor. Bu da gitti.
Krom dediğimiz kromyumdur arkadaşlar. Şöyle C R ile yazacağız. Dolayısıyla bu ifademize gitti. Bakacak olursanız hepsi K ile başladı ama hiçbiri K ile çıkmadı, sembol edeceğiz. Son olarak potasyuma gelirsek arkadaşlar, potasyum aslında kalyumdur. Şöyle yazalım. Kalyum dediğimizin ilk harfini alırsak K ile gösterilir. Dolayısıyla yazılışı hiç K ile başlamayan bir şey K ile çıktı. Dolayısıyla kaç tanesinin sembolü K ile başladı? Yalnız bir olacak. Adana seçeneği gelecek. Aynı koşullarda bulunan saf bakır örnekleriyle ilgili özelliklerden hangileri kesinlikle aynıdır? Bakacak olursak bakır tel, bakır levha, bakır bilye verilmiş. Bir, kütlesinden bahsediyor. Kütle arkadaşlar bir kilo, iki kilo, üç kilo gibi alınabilir. yüz gram, iki yüz gram gibi alınabilir. Herhangi bir ifade vermediği için kütleleri kesinlikle aynıdır diyemeyiz diyeceğiz. iki. Öz kütlesinden bahsediyor. Aslında aynı koşullarda değil farklı koşullarda olsaydı bunların öz kütleleri de kesinlikle farklı olabilir diyecektik. Ama aynı koşullarda dediği için örneğin oda koşullarında alacak olursak bir atmosfer basınçta yoğunluğunu sekiz virgül doksan altı alacağız. Dolayısıyla kesinlikle aynı olacak. İçerdikleri atom türü içerisinde sadece bakır atomu bulunduğu için hepsinde bakır bakır yazacağız. Dolayısıyla kesinlikle aynıdır dediği iki, üç aynı olacak. Cevabımız Denizli gelecek. Yukarıdaki tabloya göre ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Bakacak olursak element helyum, azot, ozon, kırmızı fosfor ve devamında ise doğada bulunma şekillerini tek tek sıralamış durumda diyoruz. bir. Doğada monoatomik, diatomik ya da poliatomik yapıda bulunabilirler. Öncelikle mono bir demekti. Di burada iki olacak. Poli çok atomlu oluyor. Dolayısıyla baktığımızda arkadaşlar helyum bir soy gazdır. Soy gazlar kararlı yapıdadır. Kimseyle bileşik oluşturmak istemezler. Yani tek başlarına gezer diyeceğiz. Dolayısıyla monoatomik ifadesi onun için geçerli. Diatomik dediği iki tane olması lazım. Baktığımızda iki tane azot gözüküyor. Dolayısıyla bu ifade de doğru. Devamlı poliatomik, yani ikiden daha fazla olması gerekiyor. Bunlar da onun koşullarını sağlamış oluyor diyeceğiz. Devam edelim. Sembollerle ya da formüllerle gösterilir demiş. Bakacak olursak birincisi bunun sembolü. Yalnız arkadaşlar şurada verildiği gibi mesela ozon ve e, fosforda P dört olarak gösterilmiş. Bu onun formül gösterimidir. Dolayısıyla öğrencinin dediği ifade şöyle olur. Hocam bileşikler formülle gösterilmiyor muydu? Elementlerde de arkadaşlar bu tarz ifadelerde olanlar, örneğin ozonun formülü O üç olarak gösterilir diyeceğiz. Bu ifade bizim için doğru olacak. İstisnai bir cümledir, yani bunu yıldızlamanızı istiyorum. Devam edelim. Atomik yapıda ya da moleküler yapıda olabilir demiş. Birinci öncül benim için demiştik monoatomik, yani atomik yapıda diyebiliriz. Devamında ise moleküler yapıda olması için kovalent bağlı olması gerekiyor. Peki nasıl olacak? Ametal, ametal kovalent bağlı olur. O zaman bizim buradaki elementlerimiz ametal, ametal olması lazım. Peki bunlar kimdi diyecek olursanız hemen yazalım. Job Hasan, şöyle gösterelim.
Copasan flor klorun burnunu ısırdı dediğimiz elementler bizim ametallerimiz. Bakacak olursak bunların hepsi Copasan elementi. Dolayısıyla bir, iki, üç doğru olması gerekiyor. Şöyle çizelim. bir, iki, üç cevabımız Edirne gelecektir. Aşağıdakilerden hangisi doğada iki atomlu gaz halde bulunan bir elementtir demiş. Elementlere bakacak olursak metaller devamında arkadaşlar ametaller olarak sınıflandırabiliriz. Hatta yanlarına bir de soy gazlara ekleyebiliriz diyelim. Dolayısıyla bakacağımız şey bizim X iki görüntüsüne sahip iki atomlu gaz arıyoruz. Biz burada metali seçemeyiz. Çünkü metaller kendilerine bağlanamazlar. Dolayısıyla birinci öncülde metal aramayacağız, bu kesin. Devamında soy gazlara bakalım. Soy gazlar asal gazlar, asil gazlar, kimseyle bileşik oluşturmayan gazlar olacağı için bu da gitti. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Ametaller. Seçeneklerin arasında biz ametalleri arayacağız. Hemen bakalım ametaller kimdi? Copasan, şöyle yazalım. Copasan flor klorun burnunu ısırdı olarak yazacağız. Dolayısıyla bunlardan birini bulursak bizim olabilir seçeneğimiz diyeceğiz. Bir, hidrojen burada Copasan'ın H'si oldu. Devam edelim, bu olabilir yani anlamına geldi. Devam edelim, sodyum. Sodyum burada yok. Dolayısıyla o bir metaldir. Metaller olmayacak dedik. Karbon burada Copasan'ın içerisinde var. Olabilir dedik. Devam edelim. Kurşun yok. Metaldir. Geçelim. Neon bir, e, şöyle yazalım hatta gösterelim. Hergele Necip arsız karısını, doğru mu böyle diyorduk? Kesip rendeledi diye yazıyorduk arkadaşlar. Bunlar soy gazlarımızdı. sekiz A grubuydu. Dolayısıyla bunlardan biri de olmayacaktı. İki seçenek arasında kaldık. Burada şöyle bir ifademiz de var. İki atomlu bir kere bulunmuyor karbon. Böyle eleyebiliriz. Veya diyor ki hangisi doğada iki atomlu gaz halinde bulunur demiş. Karbon gaz değil, katı halde bulunuyor. Her türlü elendi. Geriye ne kaldı? Hidrojenimiz iki atomlu hem de doğada gaz halinde bulunuyor diyeceğiz. Cevabımız böylelikle Adana seçeneği gelecek. bin sekiz yüz altmış dokuz yılına kadar altmış üç farklı element türü biliniyorken günümüzde toplam yüz on sekiz tane element keşfedilmiştir. Bunların bir kısmı doğal elementlerdir diyelim. Diğer bir kısmı laboratuvar ortamında radyoaktif deneyler sonucunda yapay olarak elde edilir. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? bir. Elementlerin büyük bir kısmı doğadaki maddelerden elde edilmiştir demiş. Bakacak olursak arkadaşlar doğadaki maddelerin yüzde doksan ikisi, pardon doksan iki tanesi burada doğal element olarak, diğer yirmi altı tanesi laboratuvar ortamında elde edilmiş diyecek. Bu ifade benim için doğru. Modern kimyanın gelişmesiyle keşfedilen element sayısı artmış. Evet, altmış üçten yüz on sekize çıkmış. İki katına neredeyse ulaşmış diyoruz arkadaşlar. Bu ifade doğru. İlk keşfedilen elementler doğada serbest halde bulunan elementlerdir. Doğru arkadaşlar, bulabileceğimizi biz doğada bulduk. Devamında oluşturanları biz laboratuvarda yapay ortamlarda radyoaktif bozulmalarla elde ettiğimiz için bu ifadede ulaşılabilir olacak. bir, iki, üç cevabımız Edirne gelecek. Her elementin kendine özgü bir sembolü vardır. Element sembolleriyle ilgili yargılardan hangileri doğrudur? bir.
Element sembolleri genellikle elementin Latince veya İngilizce adının baş harfiyle gösterilir. Latincesine bakacak olursak arkadaşlar şöyle bir şey diyebiliriz. Örneğin kalyumu örnek verelim. Ne diyeceğiz? Bu bir potasyumdur. İlk harfiyle örnek verilecek. Helyum yazabiliriz. Helyumda da gene aynı şekilde helyumu belirtelim arkadaşlar. Bunda da ilk iki harfiyle gösterilmiş olacak. Dolayısıyla bu ifade doğru. Bazı elementlerin baş harfleri aynı olduğundan bunların sembolleri iki harften oluşur demiş. Bununla ilgili neyi kullanabiliriz arkadaşlar? Şunu söyleyebiliriz. Örneğin karbona bakacak olursak karbonyum diye gösteriyoruz. İlk harfini kullanacağız. Devamında kroma bakacak olursak kromium diye gösterdiğimiz, yani C R ile göstereceğiz. İlk harfini alsaydık ikisinin de C olacağı için karışmasın diye ilk iki harfi kromium olarak göstereceğiz diyorum. Dolayısıyla bu öncül de doğru. Sembol iki harfli ise ilk harfi büyük, ikinci harfi küçük yazılır demiş. Arkadaşlar ikinci harfi de büyük yazarsanız artık iki tane büyük harf yan yana gelirse bileşik olur diyeceğiz. Dolayısıyla ikinci harfin kesinlikle küçük yazılması lazım. Bu öncül de benim için doğru geldi. bir iki üç Edirne çıktı. Akif öğretmen öğrencilerine gümüşün neden element olarak kabul edildiğini sormuştur. Öğrencilerden ise beş farklı cevap gelmiştir. Buna göre hangi öğrencinin verdiği cevap daha doğru olacak diyoruz. bir. Demiş ki saf olduğu için diye bahsediyor. Bir kere arkadaşlar gümüş özelliğiyle alakalı değil. Eğer bir bileşik verseydi, örneğin su deseydi H iki O, o da saftır. Gümüşe ait bir özellik olmaz. Bu gitti. Devam edelim. İkinci öğrenci şunu söylemiş. Homojen olduğu için. Elementler de bileşikler de homojendir. Dolayısıyla arkadaşlar bakacak olursak bu ifade de gümüş özelliğini sağlamaz. Yani yine aynı örnek su verecek olursak o da saftır diyeceğiz. Devam edelim. Belirli bir öz kütlesi olduğu için. Şimdi suyun yoğunluğunu bir kabul edebiliriz veya arkadaşlar burada bakır alabiliriz. Bakırın yoğunluğunu da sekiz virgül doksan altı kabul edebiliriz. Belirli bir öz kütlesi var. İkisinin de var. Birini arkadaşlar su dedim, yoğunluğunu bir kabul ettim. Veya civa alabiliriz. on üç virgül altıdır yoğunluğu. Belirli bir yoğunluğu var diyeceğiz. Dolayısıyla bu da onun gümüş olmasının kanıtı değil. Devam edelim. Tek cins atomdan oluştuğu için gümüşün neden element olduğunun kabul edilmesi olabilir. Dolayısıyla hepsi gümüş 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 atomu olacağı için element kabul edebiliriz diyeceğiz. Bu ifade doğru. Çünkü arkadaşlar sınıflandırırsak elementler, bileşikler ve son olarak karışımlarımız var. İçerisinde tek cins atomdan oluşan ifade sadece elementlerdir. Çünkü buna yine aynı örneği verirsek H iki O, hidrojen ve oksijen. Burada da tuzlu su dersek arkadaşlar şöyle olacak. NaCl artı H iki O. Dolayısıyla içerisinde bir, iki, üç, dört farklı cins atom var diyeceğiz. Devam edelim. Elektriği ilettiği için olamaz. Çünkü metallerin hepsi neredeyse elektriği iletecek bu konuda. Hatta hepsi diyelim arkadaşlar. Metaller elektrik iletir çünkü. Dolayısıyla bu ifade de doğru gelecek. Cevabımız Denizli çıkacak. Yukarıdaki elementlerden kaç tanesi doğada serbest haldeyken monoatomik yani tek atomlu olarak bulunur? Serbest haldeyken yani başkasına bağlanmamışkenden bahsediyor.
Dolayısıyla inceleyecek olursak arkadaşlar burada bizim kimseye bağlanmayacak istediğimiz kimler var? sekiz A grubu soy gazlarımız var. Kim? Hergele Necip arsız karısını kesip rendeledi diyoruz. Dolayısıyla bunlar kimseyle bağ yapmak istemezler. Doğada da tek başına gezerler. Çünkü onlar asil gazlar, asal gazlar, kararlı gazlardır diyeceğiz. Helyum ve neonu buradan çıkaralım. Devam edecek olursak azot arkadaşlar ametaldir, diatomik olarak gezer. Yani iki atomlu gezer diyeceğiz. Devamında ise oksijen kendisini diatomik gezdirecek ve hidrojen de aynı şekilde kendisini diatomik olarak adlandıracağız diyeceğiz. Bakalım kaç tane oldu? bir, iki tane olacak. Cevabımız B seçeneği gelecek.